Fransa, özellikle Müslümanlara karşı sert tedbirler almaya devam ediyor. Tedbirler beraberinde tepkileri de getirecektir. Müslüman ayağa kalktığında diğerleri kaçacak delik arayacak. Hazır mıyız? Fransa'da Danıştay, polis ve jandarmanın devletin güvenliği adına insanların siyasi, sağlık bilgilerini listelemesine izin veren 3 kararnameyi kabul etti. Bu kararnameler özellikle Müslümanları kontrol altında tutma ve zor kullanma girişimi olarak değerlendiriliyor. Danıştay, aralarında Genel İş Konfederasyonu ve Fransa Avukatlar Sendikası'nın olduğu sendikaların söz konusu kararnamelere ilişkin itirazları hakkındaki kararını açıkladı. Danıştay, onayladığı bu kararnamelerin düşünce, vicdan ve din özgürlüğünü orantısız şekilde ihlal etmediğini belirtti. 4 Aralık'ta hükümetin kararıyla yayımlanan kararnameler, polisin ve jandarmanın devletin güvenliği adına insanları siyasi ve dini görüşleriyle sağlık bilgilerini listelemelerine izin veriyor. Kararnamelere göre sosyal medyada paylaşılan fotoğraflar, yorumlar ve terör eylemlerinde bulunmakla şüphelenilen veya Fransa'nın toprak bütünlüğünü tehdit eden kişiler listelenebilecek. Kararnamedeki düzenlemeler ülkedeki dernekleri de kapsıyor. Ülkede bu kararnameler yayınlanmadan önce polis ve jandarmanın insanların sadece eylemlerin listelenmesine izin veriyordu. Fransa hükümetinin hazırladığı, önce İslami ayrılıkçılıkla mücadele olarak adlandırılan, daha sonra Cumhuriyet değerlerini güçlendiren prensipler olarak değiştirilen yasa tasarısı konusunda Hristiyan ve Yahudilik dinlerinin temsilcileri de çekinceli olduklarını bildirdi. Tasarının mütalası için Ulusal Meclis'te konuşan özel komisyon, ülkedeki Hristiyan, Yahudi ve Budist toplulukların temsilcilerinin tasarıya dair görüşlerini dinledi. Fransa Piskoposlar Konferansı Başkanı Eric de Moulins Beaufort, tasarının esasen baskıcı olduğunu ve Katolik toplumunca talep edilmediğini belirtti. Reims Başpiskoposu Moulins Beaufort, dini kurumların finansmanının daha sıkı şekilde kontrolünü ve yabancı finansmanının engellenmesini hedefleyen yasa tasarısının dindarların rahatsız edici ve izlenmesi gereken kişiler olduğu izlenimi verdiğini söyledi.
Fransa Başhahamı Haim Korsia da yasa tasarısının dini özgürlüğü zayıflatacağını ve tali zararlar vereceğini ifade etti. Fransa Protestan Federasyonu Başkanı François Clavaroli, Protestanlığın daha fazla gözetleme ve kontrol getiren yasa tasarısının karşısında olduğunu kaydetti. Ortodoks Piskoposlar Asamblesi Başkanı Emmanuel Adamakis de yasa tasarısının kapsamlı yapısının soru işaretleri oluşturduğunu, tüm dinlerin özgürce ifasını engelleme riski taşıdığını vurguladı. Diğer yandan Fransa Budist Birliği Başkanı Oliver Wang Gang ise Budistlerde ayrılıkçılık eğilimi olmadığını, kültün doğasının ülkenin yasalarına saygı duyarak uymayı gerektirdiğini savundu. Wang Gang, Buda'nın öğretileri aşırıcı ve radikal görüşlere kapılmamanın ilacıdır ifadesini kullandı. Fransa İslam Konseyi'nin temsilcilerinin çarşamba günü komisyonda tasarı hakkındaki görüşlerini bildirmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yönetiminin hazırladığı ve önce İslamcı ayrılıkçılıkla mücadele olarak tanıttığı tasarının adı daha sonra Cumhuriyet değerlerini güçlendiren prensipler olarak değiştirilmişti. Tasarıyla camilerin finansmanının daha sıkı şekilde denetlenmesi, Müslümanlar üstündeki baskıyla Müslüman derneklerin kontrolünün arttırılması, din görevlilerinin yurt dışından gelmesinin engellenmesi hedefleniyor. Avrupa'da faaliyet gösteren Türk sivil toplum kuruluşları temsilcileri, 2014 ila 2020 yılları arasında sadece Almanya'da 700'den fazla cami saldırısı gerçekleştirildiğini hatırlatarak ilgili ülkelerin güvenlik güçlerini önlem almaya çağırdı. ATİP Genel Başkanı Durmuş Yıldırım, neredeyse her gün bir camiye saldırıldığı, Müslüman göçmenlere karşı giderek artan ırkçı şiddet olayları bizleri endişelendirmektedir dedi. UİD Genel Başkanı Bülent Bilgi ise, Avrupa İslamı, Fransa İslamı, Almanya İslamı oluşturulmak gayreti var. Biz tabii buna şiddetle karşıyız ifadelerini kullandı. Batılı ülkelerde son dönemlerde artan Türk ve İslam karşıtlığı, ırkçılık ve camilere yönelik saldırılar Avrupalı Türkleri endişelendiriyor. Avrupa'da faaliyet gösteren Türk Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri yaptıkları açıklamada 2014 ila 2020 yılları arasında sadece Almanya'da 700'den fazla cami saldırısı kaydedildiğini hatırlatarak ilgili ülkelerin güvenlik güçlerini önlem almaya çağırdı. Köln'de genel merkezi bulunan İslam Toplumu Milli Görüş IGMG Genel Başkanı Kemal Ergün, camilere yönelik saldırıları kayıt altına alan Fair International Derneği'nin verilerine göre sadece 2020 yılında Almanya'da 122 cami saldırısı gerçekleştirildiğini, özellikle bomba ihbarları ve İslam'a karşı hakaret içeren tehdit mektuplarının geçen yıl ön plana çıktığını ifade etti.
Camilere saldıran faillerin derhal yakalanması gerektiğini vurgulayan Ergün, 2014 ila 2020 yılları arasında Almanya'da 700'den fazla cami saldırısı kaydedilmiş durumda. Bazı camiler mükerreren saldırıya uğruyor. Bazılarında şiddetin dozu artıp kundaklama gibi insan canına yönelik tehditler artarken bazı camilerinde duvarlarına tehdit ve hakaretler yazılıyor dedi. Ergün, Avrupa'da düzenlenen terör saldırılarının ardından Müslüman karşıtı ırkçılığın daha da şiddetlendiğini görüyoruz. Ne yazık ki aşırı sağcılar, İslam'a atıfla işlendiği iddia edilen utanç verici terör eylemlerinin ardından Müslümanlara yönelik mütecaviz tavırlarını daha da sertleştiriyorlar. Bu atmosferden en fazla etkilenenler de birey olarak Müslüman kadınlar ve kurumsal anlamda camiler oluyor değerlendirmesinde bulundu. Ergün şöyle devam etti. Biz teşkilat olarak güvenlik güçlerinin soruşturmalarını da daha etkin yürütmesi ve cami saldırılarının faillerinin çabucak bulunmasını talep ediyoruz. Şimdiye kadar birçok camide güvenlik güçlerinin saldırılarla ilgili titiz çalışmalar yürüttüğüne şahidiz. Fakat ne yazık ki yakalanmayan her saldırgan toplumsal bir tehdit olarak dışarıda serbestçe dolaşmaya devam ediyor. Bugün bir caminin camını kırıp aylarca elini kolunu sallayarak dışarıda dolaşabilen bir şiddet eylemcisi psikolojik bir eşiği aştığını ve tasdik edildiğini hissederek şiddetinin dozunu arttırabilir. Bu durumda cami saldırılarının sadece Müslümanları değil, toplumun tamamını ilgilendiren şiddet eylemleri olduğunu akılda tutmak gerekiyor. Avrupa Türk İslam Birliği ATİB Genel Başkanı Durmuş Yıldırım ise Avrupa'ya iş gücü göçünün 60. yılında batılı ülkelerde ırkçıların giderek güç kazanıp göçmen ve Müslüman karşıtlığı üstünde taraflar toplayarak Almanya'da federal parlamentoda temsil edilme noktasına geldiğine işaret etti. Yıldırım, neredeyse her gün bir camiye saldırıldığı, Müslüman göçmenlere karşı giderek artan ırkçı şiddet olayları bizleri endişelendirmektedir. Gerek yerel gerekse genel seçimlerde Müslüman göçmenlerin özellikle seçim malzemesi yapılmasını da tasvip etmeyip kınadığımızı ifade etmek istiyorum dedi. Özellikle 2020 yılında Alman polis teşkilatında aşırı sağcı neonazi polislerin deşifre edilmesiyle birlikte teşkilat içinde yabancı düşmanı ırkçı polislerin varlığı ortaya çıkarılmış, bugünkü eleştirilere haklılık kazandırılmıştır. Bir kısmı popülist politikacı Müslüman yabancılar üstünde kin ve nefret yaymaya devam ederken, yabancı ve göçmenlere karşı ayrımcı politikalar sürdürmüştür. 11 Eylül olaylarından sonra İslamofobi artmış ve son günlerde bu, Türkofobiye dönüşerek yabancılar içinde özellikle Avrupa Türklere hedef alınmıştır. Son 2 yıl içinde 900'e yakın cami saldırısı yapıldı. Bu ciddi bir rakamı ifade etmektedir. Bizlerin ve camilerin güvenliği bu ülkelerin yetkililerine emanettir.
Türk ve Müslüman olarak yaşanan bu olumsuz gelişmeleri endişe ve üzüntü içinde takip ettiklerini belirterek yetkilileri tedbir almaya çağıran Yıldırım, bir an önce ırkçı ve popülist söylemlere son verilerek birlikte yaşamak için gayret gösterilmesi gerekir. Bu olayların artması iki taraf için de daha fazla radikalleşmeye sebep olacağından dolayı birlikte yaşamak için büyük bir tehlike arz etmektedir. Bu sebeple tüm kanaat önderleri ve devlet yetkililerini sağduyuya davet ediyoruz ve önümüzdeki yılların barış ve huzur içinde geçirilmesi için gayret gösterilmesini temenni ediyoruz ifadelerini kullandı. Yıldırım, bizler artık Avrupa'nın bir parçasıyız. Burada birlikte yaşıyoruz. Üçüncü, dördüncü nesiller artık burada doğup büyüyorlar. Burası artık bizim de vatanımız. Dolayısıyla bizler artık beraber yaşamak mecburiyetindeyiz. Herkes bu konuda üzerine düşeni yerine getirmelidir şeklinde konuştu. Uluslararası Demokratlar Birliği UİD Genel Başkanı Bülent Bilgi, son 5-6 yıldır Türk ve İslam karşıtlığı maalesef ürkütücü boyutlara geldi. Bu tabi başta İslamofobi perspektifinden baktığımız zaman Orta Doğu ve Asya'dan gelen Müslüman göçmenlerin Avrupa'ya yığılmasıyla tüm Avrupa'da bir endişe hasıl oldu. Bununla birlikte zaten var olan İslamofobi tetiklenmiş oldu. Mültecilerin gelişinin haricinde başka bir sebep Avrupa'da özellikle pandemi döneminde ekonomik sıkıntıların vuku bulması. Dolayısıyla mülteciler ve ekonomik gidişat İslamofobiyi ve Türkofobiyi özellikle arttırmış durumda. Türkiye'nin ulusal çıkarlarını koruma noktasında attığı adımların uyandırdığı rahatsızlık, Türkofobiyi tetikleyen hususlardan biri dedi. Avrupa'da özellikle Fransa ve Almanya'da son dönemlerde camilere sebepsiz yere baskınlar yapıldığını hatırlatan Bilgi, pandemi döneminde yapılan yardımın amacı dışında kullanılma şüphesi nedeniyle 150 maskeli polis camiye baskın düzenliyor. Bu iddia da kanıtlanmış değildir ve birçok örnekten sadece biridir. Fransa'da yapılan baskınlar, Müslüman toplumuna gözdağı verme anlamına geliyor. Hükümetlerin görevi gözdağı vermek değil, diyalog yoluyla meseleleri çözüme kavuşturmaktır diye konuştu. Bilgi şöyle devam etti. Avrupa İslamı, Fransa İslamı, Almanya İslamı oluşturulma gayreti var. Biz tabii buna şiddetle karşıyız. Hiçbir zaman Arap ya da Türk İslamı olmadı ki Avrupa İslamı olsun. Değişik ülkelerde bununla ilgili adımlar atılıyor. Ancak tabanı olmayan bunların hiçbir getirisi olmayacaktır. Fransa'daki İslam Konseyi bünyesindeki İmamlar Konseyi projesi aslında Fransız İslamı'nın temelini atmak için oluşturulmak isteniyor. Değişik gayretler var ama bu süreç verimli olmayacaktır. Almanya ve Fransa yanlış kişi ya da kurumlarla görüşeceğine, doğru kişi ve kurumlarla çalışıp bu sorunu toplumsal barış ve huzur içinde diyalog yoluyla çözmelidir. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.